Herkese merhaba. Nasıl yapılır serimizin bu bölümünde gerçeğe yakın bir vektörel çizimin nasıl yapıldığını, aşamaların neler olduğunu, hangi araç ve yöntemlerin kullanıldığını en basit haliyle anlatıyor olacağım ve size çok önemli bazı ipuçları vereceğim. İçinizdeki sanatçıyı ortaya çıkarmaya hazırsanız hadi başlayalım. Malumunuz dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Sağlığımızı korumak adına bu dönemde evimizde biraz daha çok zaman geçirmek zorunda kalacağız. Ama bu zamanı kendimizi geliştirmek adına daha verimli kullanabiliriz. Şimdi en sevdiğiniz ve hayranı olduğunuz şarkıcıyı, oyuncuyu ya da kişiyi seçin. Çünkü birazdan o kişinin vektörel çizimini yapmaya başlayacağız. Zaman demiştik. Evet, zaman çok önemli. Çünkü vektörel çizim tekniğinde iyi bir sonuca varabilmek için birazcık detaylı çalışmak zorundayız. Bunun için de zamana ihtiyacımız var. Detay demişken neyden mi bahsediyorum? İşte bundan. Ama bu görüntü gözünüzü hemen korkutmasın. Bu karmaşanın sebebi sadece üst üste çok objenin birikmiş olması. Görüntü kalitesini arttıran şey de bu zaten. Bunu şöyle düşünün. elli parçalı puzzle ile beş bin parçalı puzzle arasındaki fark neyse bahsettiğim şey de o. Yani aslında bizi zorlayacak olan şey çizeceğimiz şeyin zorluğu değil, parça sayısının zaman ve sabır isteyecek kadar çok olması. Bu ilk ipucumuzdu. Şimdi hazırlığımızı yapmaya başlayalım. İlk olarak yeni bir Illustrator sayfası açacağız. Rahat rahat çalışabilelim diye de yatay ve A üç bir sayfa seçeceğiz. Ve baskı almayacağımız için renk modunu R G B ayarlayacağız. Böylece ekranda daha güzel ve daha canlı görünecek. Sayfa açıldıktan sonra Place komutuyla çizmek istediğimiz fotoğrafı çağıracağız. Çizimimizi bu fotoğraf üzerinden yapacağız. Bu yöntem yeni başlayanlar için tecrübe kazanma açısından gayet iyi bir yöntemdir. Ama çizimi yaparken hiçbir şekilde fotoğrafı taşımak, dokunmak, silmek, kopyalamak istemiyoruz. Sadece orada kılavuz olarak durmasını istiyoruz. Bu yüzden Layer paletine gidip fotoğrafın da içinde bulunduğu Layer biri kilitliyoruz. Böylece biz o kilidi kaldırana kadar bu katmana hiçbir şekilde müdahale edilemeyecek. Şimdi Layer paletinin altındaki artı ikonuna tıklayıp yeni bir layer açıyoruz. Çizimimizi bu katmanda yapacağız. İşlem sırasında gerektiği sürece birden fazla katman açmak zorunda kalabiliriz.
Ve artık çizime başlamaya hazırız. Hazırız ama nereden başlayacağız? Hangi araçla başlayacağız? Hangi renkle başlayacağız? Cevap veriyorum. Hiç fark etmez. O anda canımız nereden başlamak isterse ya da gözümüzde neresi daha kolay görünüyorsa oradan başlayabiliriz. Unutmayalım ki bizim için artık ceket, saç, kaş, göz, gömlek arasında şekilden başka hiçbir fark yok. Çünkü hepsini aynı tekniklerle çizeceğiz. Değişen tek şey renkler olacak. Hazır renk demişken önce renklerimizi hazırlayabiliriz. Damlalık aracımızı alıp fotoğraf üzerinden istediğimiz renklere tıklayıp seçebiliriz. Sonra da bu renkleri tutup sürükleyip bırakarak renk paletimize kaydedebiliriz. Ben çizime ceketle başlamayı seçiyorum. Bunun için önce Pen Tool'u alıyorum. Bir çizgi rengi seçiyorum ve iç rengi boş bırakıyorum. Sonra fotoğrafa yaklaşıp ceketin çevresinden çizmeye başlıyorum. Başladığım yere dönüp çizimimi kapattım. Ve objem seçiliyken araç paletinin üzerinden Draw Inside tercihini seçiyorum. Bu özellik bizim en çok kullanacağımız şey olacak. Bu özellik açıkken biz ne çizersek çizelim asla seçili objemizin dışına taşmayacak. Ve böylece içteki detayları çok daha rahatça çizebiliyor olacağız. Bu çizimleri de ister Pen Tool'la istersek de Pencil Tool'la çizebiliriz. Eğer Pencil Tool'u kullanacaksak aracın üstüne çift tıklayıp hassasiyet ayarını isteğimize göre değiştirebiliriz. Alttaki Fill New Pencil Stroke kutucuğunu da açarsak kalemle çizdiğimiz objelerin seçtiğimiz renkle dolu olmasını sağlarız. Şimdi gözümüzü kısıp gördüğümüz tüm renk parçalarını tek tek çiziyoruz. Çirkin görünebilir. Harita gibi de görünebilir. Tüm bunların hiçbir önemi yok. Şimdi tekrar normal moda dönüp objemizi kenara çekip fotoğrafa bakarak çizdiğimiz objeleri seçip renklendireceğiz. Tabi objeleri Direct Selection Tool ile yani beyaz ok ile seçeceğiz.
Araç paletindeki renk kutularına çift tıklayarak açtığımız Color Picker ekranından istediğimiz renkleri seçebiliriz. Çizim esnasında oluşan şekiller başta gözünüze hoş gelmeyebilir. Ama ilk kuralı unutmayın. Bu teknikte üst üste binen birçok obje olmaya başladıkça görüntü kendine gelecek. Objeler çoğalmaya başladığında üst üste binen objelerin sıralamasını değiştirmek için sağ tıklayıp açılan penceredeki Arrange komutlarını kullanabiliriz. Üst üste gelen objelerde şeffaflığı opacity ile ayarlarız. Ancak bu her zaman güzel durmaz. Böyle durumlarda objenin geçirgenlik modunu değiştirerek alttaki objeyle farklı şekillerde harmanlanmasını sağlayabiliriz. Bu yöntem daha gerçekçi sonuçlar verir. Eğer istersek filtre menüsündeki Gaussian Blur komutuyla objelerimizi yumuşatabiliriz. Işık efektlerinde yumuşak geçiş genellikle daha güzel durur. Ama tabii çok abartı bir değer vermemek lazım. Şu ana kadar ortaya çıkan işten çok da tatmin olmadıysanız şunu bilmelisiniz ki biz daha hiçbir şeyi bitirmedik. Yani ceket daha bitmedi. Sadece artık neyin nerede olduğunu daha iyi biliyoruz, o kadar. İlerleyen süreçte istediğimiz objeye geri dönüp istediğimiz düzenlemeyi, eklemeyi, çıkarmayı yapabiliriz.
Örneğin bu kadar keskin görünen bir görüntü yerine her objeye blur da verebiliriz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben keskin görünen vektör görüntüden devam edeceğim. Şimdi dış kontürleri oluşturacağız. Bu aşama objenin formunu çok daha etkili göstermeyi sağlayacak. Bunun için bir fırça ucu yapacağız. Çizgi aracıyla siyah bir çizgi çiziyoruz. Width Tool ile çizgiyi ortadan kalınlaştırıyoruz. Object menüsünden Expand komutu ile çizgiyi objeye çeviriyoruz. Obje seçiliyken Brush menüsünden yeni fırça oluştur tuşuna tıklıyoruz ve açılan menüden Art Brush'ı seçiyoruz. Art Brush ayarlarından sağa doğru çekiştir tercihini seçip fırça büyüklüğünü yirmi beş otuz arası bir değere getiriyoruz. Şimdi artık Brush Tool ile çizdiğimiz her çizgi inceli kalınlı olarak oluşacak ve bu etki de çizimimize dinamizm kazandıracak. Bu aşamada çizgi kalınlığını değiştirmek istersek Brush paletindeki fırça ucu simgesine çift tıklayıp ayarları değiştirebiliriz.
Şu ana kadar eğer bir sorun yaşamadan geldiyseniz size iyi bir haberim var. Ceketi çizerken öğrendiğimiz ve uyguladığımız her ne varsa çizimin geri kalanında da sadece bunları kullanacağız. Yani başka bir bilgiye ihtiyacımız olmayacak. Geriye kalan sadece işçilik. O yüzden bu aşamayı biraz daha hızlı geçiyoruz.
Ve son olarak da gradient vererek arka planı oluşturuyoruz. Ve böylece çizimimizi bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi sadece birkaç kolay adımı ezberleyip bunları arka arkaya defalarca kullanmaktan başka bir şey yapmadık. Bu yöntemlerle ne isterseniz artık çizebileceğinizi biliyorsunuz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.